Sessizce yaklaşan Fryer kardeşler bir anda silahlarını çekerek gençlere ateş açtı. Roger, Stewart, Dana ve Michael olay yerinde hayatını kaybetti. Sandra Cheskey ise Fryer kardeşler tarafından kaçırıldı ve ormanın derinliklerine götürüldü. Sandra için korkunç bir gece başladı. Fryer kardeşler onu saatlerce ormanın içinde dolaştırdı ve saldırıya uğradı. Ancak Sandra bir anlık fırsatı değerlendirdi ve Fryer kardeşlerin dalgınlığından faydalanarak kaçmayı başardı. Hemen en yakın yerleşim yerine giderek yardım istedi. Sandra'nın ifadesiyle birlikte polis hızla harekete geçti. Olay yeri incelemeleri başladı ve kısa sürede Fryer kardeşlerin kimlikleri belirlendi. Halk bu korkunç olayı öğrenince büyük bir şok yaşadı. Küçük